Gezdi, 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 gezdi. Gönlü olunca geldi. O arka bahçedeki büyüttüğümün erkek olanı bu, büyüğü. Yani hepsi aynı yaş ama bu biraz da irisi. Diğer erkek kardeş gözleri sürmeli. O böyle bu kadar kalıplı değil o. Gözlü gözlü hovardalığa çıktı. Hovardalık işte büyümüş de. Kız peşinde koşuyor benim tospik dana. Yeşile de tospik dana diyordum ya küçük yeşil, aklıma o geliyor hemen. O gerçekten tospiydi. Şöyle vurunca tong tong diye ses çıkıyordu poposuna. Bundan da çıkıyor. Bu da tospik olmuş. <laughs> Aa, rahatın iyi mi oğlum? Ah, iyi.